Türkiye Kayak Federasyonu önemli bir konuğu ağırladı. Son yıllarda yaptıkları çalışmalarla kayak sporunu yaygınlaştırmayı amaçlayan federasyon yetkilileri, ürettikleri kayak ekipmanlarıyla bu sporda söz sahibi olan bir firmanın CEO'su Franz Föttinger'i konuk etti. Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı Erol Yarar, Föttinger'in şimdiye kadar kayak sporunda Türkiye'ye gelen en önemli isimlerden biri olduğunu vurguladı.
Türkiye'ye gelen şimdiye kadarki en yüksek seviyeli yönetici diyelim. Dünyanın en büyük firmalarından birinin yöneticisi. Türkiye'yi incelemeye çağırmıştık. Bu çerçevede federasyonumuzda, İstanbul ofisimizde kendisini ağırlıyoruz. Beraber bir çalışma yapmamız gerekiyor uluslararası tecrübeyle. Çünkü onların bu sene 90. yılları firma olarak. 90 yıllık bir tecrübeyi Türkiye'ye getirmek demektir bu. Biz de Kayak Federasyonu 80. yılımızdayız. 80 artı 90, 170 yıllık tecrübe ediyor. Onun için kendi Türkiye tecrübemizi onların dünya tecrübesiyle bütünleştirebilirsek, Türkiye'deki vatandaşlarımızın ve sporcularımızın hem vatandaşlarımızın kış sporundan faydalanmasını temin etmiş oluruz.
Franz Föttinger, Türkiye'nin kayak için çok elverişli olduğunu ve bu potansiyelin değerlendirilmesi gerektiğini söyledi.
Yeah, we shared the information that Turkey has a lot of mountains.
Türkiye'de birçok dağ ve kayak yapılmasına uygun birden fazla alan var.
Good snow in the winter. So in my opinion, Turkey is a perfect country for skiing, for all types of skiing.
Özellikle bazı bölgelerde iklim şartları kayak sporunun yapılmasına oldukça elverişli. Bu potansiyelin değerlendirilmesi gerekiyor.
And the Turkish Ski Federation is very engaged to tell the Turkish people about the nice sides of skiing, and I think this is a very good program.
Federasyonunuz bu konuda önemli işlere imza atmaya başladı. Biz de firma olarak tecrübemizle Türkiye'deki kayak sporunun gelişimine katkı sağlamaya çalışacağız.
And it will have a lot of